Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem uyumlu ikilinin özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.